Ee, anlat bakalım. Gözlerindeki bu ışıltının sebebi ne? Kim?
Nasıl yani, anlamadım.
Nasıl anlamadın? Hayatında biri olduğunu tahmin ediyoruz Süheyla.
Yok abla, öyle bir şey yok. Nereden çıktı?
Bakayım. Bak yazıyor işte. Benim bir sevgilim var yazıyor.
Ya abla ya. Yani yok öyle bir sevgilim falan. Sadece kendimi iyi hissediyorum bu aralar, o kadar.
Hmm. Suna arıyor. Alo.
Anne dayımlar gitti biraz önce. Bütün eşyalarını toplayıp. Bir şey yapar mısın anne? Arar mısın dayımı? Şimdi çıktılar.
Ne diyor abla Suna?
Geri dönsünler. Eşyalarını falan da aldılar. Görmedim böyle bir şey ya.
Olmaz Suna.
Ne demek anne olmaz? Ya hep sen demiyor musun aile en önemli şey diye? Ne kadar büyük bir şey olmuş olabilir senin dayımı sileceğin kadar.
Ben de böyle olmasını istemezdim. Şimdilik bu kadarını bilmen yeterli kızım. Tamam mı?
Anne tamam, döndüğünde bana her şeyi anlatmanı istiyorum. Görüşürüz. Söylemiyor hiçbir şey.
Üzülme, olur kardeşler arasında tartışmalar. Barışırlar mutlaka.
Bu öyle bir şey değil. Her ne olduysa annem silmiş dayımı.
Abimler evden gitti öyle mi? Neden peki?
Gitmelerini ben istedim.
Anlamadım.
Tekrar tekrar anlatmayacağım Süheyla. Tek bilmen gereken, abim asla yapmaması gereken bir şey yaptı. Yanlış insanlarla birlik oldu. Arkamızdan iş çevirdi. Anladın mı? Sen dilediğin zaman görüşebilirsin abinle. Özgürsün. Ama benim için abim bitti. Hayatımda yeri yok artık. Ben bir hava alayım çıkayım Süheyla. Olur mu?